Minecraft sunucumda çok sıkılmıştım ve aklıma bir fikir geldi. Yetkililerimi test etmek. Sonra X-ray açıp maden kazmaya başladım. Bir süre sonra yetkilinin beni izlediğini fark ettim. Normalde görünmezdi ama ben de yetki olduğu için onu görebiliyordum. Sonra yetkili görünmezlikten çıkıp hilesin dedi. Ben bedrock kırdığını gördüm yazdı. Sonra bir şey yapamadım. Sonra kendisi lobiye gitti. Sonra beni bir bedrock bir kutuya hapsetti. Ve buradan çıkmam için 100 gün verdi. Ama ben bu videoya gelen her like için süremi bir saat daha kısaltacağım. Abone ol.